Kendi nakşının çirkin ve güzel olmasına bakma. Yine kendinin aşkına ve matlubuna bak. Ben neyim, ben kimim ki gibi kendini öyle değerlendirme. Kendi nakşının çirkin ve güzel olmasına bakma. Yine kendinin aşkına ve matlubuna bak. Kime aşık olduğuna bak, kimi sevdiğine bak. Yani kendine bakarsan, kendine ilgilenirsen orada tamam şey yapabilirsin, dağıtabilirsin aklını, fikrini, zihnini dağıtabilirsin ama kimi sevdiğine, kimi sevmen gerektiğine bakarsan o zaman tüm her şeyinle yücelirsin. Yani nasıl olursan ol, suretine nazar etme, talebinin ulvi ve matlubunun yüksek olmasına bak. Sen talebin, isteğin, amacın nedir? Ona bak. Yoksa kendi cismani varlığına değil. Ey şerif olan kimse! Aslında biz neyiz? En şerefli mahluk, yaratılmışların en güzeli, en şereflisi. Ey şerif olan kimse! Kendinin hakir, yani basit yahut zayıf olmasına bağlanma. Ancak himmetine, gayretine ve kalbindeki niyetine nazar et. Yani niyetin, amacın, kalbinin bağlandığı şeylere dikkat et. Neye çalışıyorsun, neye çaba sarf ediyorsun? Onlar senin değerini verirler. Yoksa güzelliğin, çirkinliğin değil. Onlar bir an var, bir an yok. İnsanın kıymeti himmetiyle mütenasiptir. Yani doğru orantılıdır. Kıymetimiz, değerimiz çalışmamız, çalışmamızla, gayretimizle, neye hizmet ettiğimizle doğru orantılıdır. Kimin himmeti milleti ise o tek başına bir millettir. Kimin himmeti kendi nefsi ise o o kadardır, diyor büyüklerimiz. Himmeti ne kadar yüksek ise kendisi de o kadar yüksektir. Bu yükseklik ise imanın kemalinden ileri gelir. Zira himmetin yüksekliği imandandır.